Yapayım da.
Kaputu açtık. Kaputtaki tanıtıma geçiyoruz.
Akü.
Evet.
Cam silme suyu.
Evet.
Motor soğutma.
Evet.
Motor yağ kapağı.
Evet.
Bu da yağ çubuğu. Motor yağ çubuğu.
Şimdi burada kapatıyoruz. Nereye geçiyoruz? Bagaj kontrolüne. Bagajımızı açtık.
Reflektör.
Evet.
İlk yardım çantası, yangın tüpü.
Evet.
Yedek lastik.
Evet.
Kriko. Bijon anahtarı.
Evet.
Kriko. İşte çekme halatı.
Hı hı.